Pekten ağrımış. Yazık. Birkaç ay bile dayanamaz hareme. Benim müsaadem olmadan altın yoldan geçmeyecek Reyhan Ağa. Sade o değil, hiç kimse. Aman diyeyim, sizi mesul tutarım.
Bu gece için kimi seçelim sultanım?
Sen bir kızdan bahsetmiştin Reyhan Ağa. Hani şu paşa konağından gelen. Hangisi o?
Mavi elbiseli olan sultanım. Ahu gözlü. Aslen Rum, adı Mafiruz. Üç yıldır Üsküdar'da Cigalizade Paşa'nın konağındaymış. Paşa'nın hanımı özel olarak ilgilenmiş. Dediğine göre soyundaki bütün kadınlar pek doğurganmış.
Ah, hadi inşallah. Bir an evvel torunumu kucağıma almak istiyorum.
Daha ne kadar sürecek bu eğlence Reyhan Ağa? Validemin hatırına kabul ettim. Daha aslanı beslemeye gideceğim.
Hemen ilgileniyorum hünkârım.
Hünkârım, Mahfiruz kulunuzun tek duası ve hayali sizi mesut etmektir.
Kafi. Çekilebilirsin.
Bir kusurum mu oldu? Beni beğenmediniz mi?
Mahfiruz. Ne oldu? Bir densizlik mi ettin? Kızdırdın mı hünkârı?
Günahım yok. Hünkârımız çekindiler belli ki.
Ettiği lafa bak edepsizin. Yürü taşlığa hadi. Handan Sultan pek kızacak bu işe.
Ay, yani...
Çok mu seviyorsun?
Hı hı, çok seviyorum. Fındık da seviyorum, ceviz de seviyorum. Abim bana hep sincap diyor.
Benim kardeş tavşan. Böyle koca dişler var, bir de kulaklar.
<laughs>
<laughs>
Şehzadem, demek buradasınız. Halime Sultanım sizi bekliyorlar.
Ama biz oyun oynayacağız.
Olmaz, gitmemiz lazım.
Gel.
Validem ne oldu? Niye çağırdınız bizi?
Dilruba, Mustafa. Karanlık çökünce hep birlikte gideceğiz.
Nereye gidiyoruz?
Menekşe sen Mustafa'yı hazırla. Hünkâr abinin aklına girdiler Dilruba. Kalbini zehirlediler. Bugün değilse bile yarın Mustafa'nın katline hükmedecek.
Al, bunlar temiz. Değiştir yatağını, sonra kirlileri getirirsin. Sen? Sen git, Bülbül Ağa çağırmış beni.
Mahpeyker Hatun.
Anastasia!
Of, bunca yıldır haremdeyim. Senin gibi inadını görmedim. Ne halt ediyorsun burada?
Hiç. Kaçacak yer arıyorum.
Bu akşam olmaz. Sonra kaçarsın. Talih kuşu kondu başına, yürü.
Talih kuş?
Hünkârımız gelmeni buyurmuş. Bir an önce hazırlamamız lazım seni. Halvet var.
Ben gitmeyeceğim.
Hadi Mustafa.
Ya ben abim görmek istiyorum.
Ahmet senin abin değil. O aslan, sen kuzusun. Katline fetva istemiş, ilk fırsatta boğazlayacak seni.
Ama, ama ben saraya dönmek istiyorum.
Mustafa, benim küçük şehzadem. Elbet bir gün döneceğiz. Lakin şimdi değil. Allah'ın izniyle bir gün hakkımız olan tahtı almaya döneceğiz.
Sultanım. Siz eyvahlar olsun. Tövbe etmiştiniz. Büyü yapmayacağım demiştiniz. Yalvarırım durun.
Merhum oğlum Mahmud'u koruyamadım. Lakin Mustafa'mı koruyacağım. Ne pahasına olursa olsun koruyacağım.
Kızlar kalkın. Kalkın hadi, uyuşuk uyuşuk durmayın. Kalkın toplayın yatakları. Kalk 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 kalk. Kalk.
Cennet kalfa. Al bunu, icap eden neyse yaparsın.
Sen nereye?
Cehennemin dibine. Gelecek misin? Allah.
Gel bakalım. Kızlar. Az biraz feyz alın. Onca hatun şu bastı bacak kadar olamadınız. Geldiği ilk gün halvete girdi de gözdeler katına çıkacak. Sen gel. Mahfiruz. Kime diyorum ben? Mahpeyker'in odasını yapacağız. Gel sen yardım et. Hem bir işe yaramış olursun. Gel gel gel.
Yüzünün hali ne böyle? Ne güzel odan oldu işte. En güzel kumaşlardan elbiseler dikilecek sana. Sonra hediyeler, birbirinden kıymetli mücevherler.
İstemem, hepsi senin olsun.
Ben sadece kağıt istiyorum.
Ne yapacaksın?
Aileme yazacağım. Hiç değilse bilsinler yaşıyorum.
Yazsan ne olur hatun? Kim gönderir onu?
Senin bir ailen yok mu?
Paşa'nın hanımı Zübeyde var. Pek severim onu. Sağ olsun beni yetiştirip saraya hediye etti.
Kendi ailen diyorum ben. Anne, baba, kardeş yok mu? Nerede?
Bilmem. <laughs> Yani çok küçüktüm. Yüzleri gelmiyor aklıma. Silinmiş. Artık benim yuvam harem. Dua ediyorum her gece. Allah'ım diyorum ne olur yardım et. Hünkârımız beni alsın koynuna. Ona bir erkek evlat doğurayım.
Bir de dua ediyorsun o zorba için.
Sen dün gece ne yaptın peki? Sanki girmedin koynuna. Belki de gebe kaldın.
İsu Christe, bu mümkün değil. Çünkü o dediğin şey gaflet olmadı.
Karalar bağlayarak gittin, döndün yüzünde güller açıyor. Yoksa seni o velidin hususi cariyesi mi yaptılar?
Geç yerine hadi. Sefan buraya kadarmış.
Aa, ne oluyor Cennet Kalfa?
Hiç söylemiyor ki edepsiz. Akşam halvete girdiği gibi çıkmış. Sizin anlayacağınız kız olan kız. Allah'tan Mahfiruz yumurtladı da öyle öğrendik.
Destur!
Bülbül Ağa, haremde kim varsa herkes sorguya çekilecek. Bilhassa Halime Sultan'a hizmet etmiş olanlar.
Mesele nedir ha?
Halime Sultanımız kayıp. Belli ki dün gece Dilruba Sultan ve Şehzade Mustafa ile birlikte kaçmışlar.
Şşt! Hatunlar! Şimdi bu menfur hadiseyle alakalı malumatı olan kim varsa bir adım öne çıksın.
Madem öyle, iş bize düştü. Bülbül Ağa, Gölge Hatun. Alın şunları birer ikişer de iyice bir ezin kafalarını. Belki o zaman dilleri açılır.
Ben gördüm o çocuk. Του άνοιξα ένα κάστανο. Kes, um, kestane yedirdim. Ama ben bilmiyordum. Şehzadeymiş.
Sonra ne oldu? Konuş.
Sonra bir hatun geldi. Aldı, gitti.
Kim bu hatun ve nerede?
Bilmiyorum nerede. İsmi şey... Um, şey... Ne meşe?
Menekşe diyor. O da kayıp zaten. Birlikte kaçmışlar.
Eğer bizi kandırıyorsan vay haline, çuvala koyar, denize atarım seni. Anladın mı?
Ben bir şey görmedim başka.